25 Haziran 2025 Çarşamba, Selahaddin Eş Çakırgil, Star Gazetesi. Trump, ateş-kes emrine uymayan İsrail'e de kızıp hakaretler mi yağdırmış? Birkaç gün önce 10 günlük macerayı Netanyahu ile bazen arası bozukmuş gibi göstererek çok güzel taktiklerle idare edip bu neticeyi aldığını açıklayan Trump'ın son taktikleri ve hileleri de geri tepti denilebilir. Hele de düşünmeleri için İran'a 2 hafta mühlet verdiğini söyleyip 2 gün sonra İran'ın nükleer merkezlerini vuran Trump'ın hilekarlığını bir zafer havası içinde kutlayıp ateş-kes ilan etmesi, işitilmiş görülmüş şey değildi. Ne iyi, hiçbir savaş teamülüne riayet etmeksizin devreye girip hasmının varını yoğunu dümdüz ettiği zannını uyandırarak ateş-kes emrini vermek, dünyada alışılagelmiş savaş usullerinden miydi? Trump efendi şimdi senin bu ateş-kes emrine uymadıkları için İsrail'e de çok kızgın olduğunu söylüyormuş ve İran'dan ayrı olarak onlar için de hakaret sözleri ediyormuşsun. Bazıları hala İsrail'e kızgın olduğuna dair laflarında bir samimiyet olması temennisiyle yorumlar yapıyorlar. Halbuki gerçekte Amerikan emperyalizminin Doğu Akdeniz'deki 51. eyaleti konumunda olmaktan başka bir özelliği bulunmayan İsrail rejimine düşman olması muhaldir. Evvelki gece neydi o afrası tafrası Trump'ın? Tebrikler dünya, şimdi artık barış zamanı, ateş-kes ilan ediyorum. İran ve İsrail de bunu kabullendiler. Yaşasın barış, yaşasın Amerika, yaşasın İsrail, yaşasın İran. Tanrı Amerika'yı korusun, Tanrı İsrail'i korusun, Tanrı İran'ı korusun, Tanrı dünyayı korusun gibi laflar. Müslüman Filistinlilerin topraklarını Siyonist Yahudilere peşkeş çeken Amerikan zorbasının Tanrısına ettiği duaya amin diyecek olanlar bulunur mu sahi güce tapar materyalistlerden gayri? Trump efendi, unutma ki senin selefin Biden, Hamas'ın 7 Ekim 2023'teki büyük eyleminden 10 gün sonra yüzlerce bombardıman uçakları taşıyan uçak gemileriyle ve binlerce askerleriyle gelip biz buradayız, gidici de değiliz, bu sahneye bizden habersiz bir başkası müdahale etmeye kalkışırsa bertaraf ederiz. İsrail'in bu bölgedeki varlığı bizim kırmızı çizgimizdir. Burada 75 sene öncelerde eğer İsrail adında bir devlet kurulmamış olsaydı bile biz burada Batı dünyası olarak böyle bir devleti yine kurardık demişti. Ve bu sözler sadece onun görüşü değildi ve hepsi de böyle düşünüyorlardı.
Trump Efendi, İran'da 1979 inkılabı gerçekleştiğinde sen 43 yaşlarındaydın. Trump Efendi, sizin ülkeniz İran'a 45 yıldır sadece Amerikan silahlarını ve diğer teknolojik yenilikleri değil, başka ülkelerden silah ve teknolojik yeniliklerin verilmesine, satılmasına bile engeller koyuyor. Bırakın savaş uçaklarını, yolcu uçaklarının satılmasına dahi yasaklar getiriyordu. İran'da o çaresizlikler içinde ihtiyaç dehanın anahtarıdır mantığıyla, ellerindeki dar imkanlarla radarlara gözükmeyen ve Siyonist İsrail'in gurur kaynağı olan Demir Kubbe isimli hava savunma sistemini işlemez hale getiren 2500 kilometre menzilli füzeler yapmışlar. Trump Efendi, siz İran hava sahasını evet delip geçtiniz ama İran'da kendisini savunmak için Siyonist İsrail'e kurduğunuz hava savunma sistemini füzelerle deldi geçti. Ve İsrail'iniz sizden hava bombardımanlarına siz de katılmalısınız diye yardım isteyince onun imdadına yetiştiniz ve İran'ın sadece nükleer merkezlerini değil, Tahran'ı ve diğer şehirlerini vurdunuz, vurdurdunuz ve yine de netice alamayacağınızı görünce ateşkes emirleri yağdırıp barış türküleri söylemeye başladınız. Trump Efendi, muhataplarınızı kendiniz gibi anlamaz mı sanıyorsunuz? İşte şimdi geldiniz ve resmen hiçbir uluslararası kuralı tanımadığınızı, kuralları güçlüler koyar şeklindeki güce taparlığınızla sergilediniz. Ama İsrail'iniz saldırılarına devam etti, göz yumdunuz. İsrail'e çok kızgın olduğunuzu söylediniz, o saldırılara karşılık verdiği için İran'a kızgınlığınızı söylemeyi de ihmal etmeyerek. Trump Efendi, henüz 38-40 yaşında olduğunu ve dünyada emlak zenginliği peşinde koşarken ülkenizin o zamanki liderlerinin yaşadıklarınızı hatırlasaydınız yine bu kadar çelişkili konuşmazdınız. Hatırlayınız, Kasım 1979'da Tahran'daki Amerikan elçilik binası basılıp diplomat sıfatlı 52 casus rehin alınınca İran onları hemen bilinmeyen şehirlere dağıtıvermişti. Onları bulup kurtarmak için o zamanki ABD Başkanı Jimmy Carter hatıratında açıkça Tahran üzerine 2 atom bombası atmayı kararlaştırdık. Ama sonunda bunu yaparsak Amerika'nın bütün Müslüman coğrafyalarından kovulması gibi bir tabloyla karşılaşırız diye düşünerek vazgeçtik diye yazmıştı. Ve 1980 Nisan'ında Carter Amerikası bir askeri operasyon yapmayı kararlaştırmış ve ama bu kez de Doğu İran'da Tebes çölüne indirme yapacakları sırada bütün Amerikan savaş uçakları birbirine girmiş ve Carter o sabah o felaket haberini Amerikan halkına ağlayarak duyurmuştu.
Sense Trump Efendi şimdi saldırganlığın en daniskasını yaptın, sonra da İran'ın her şeyini bitirdik diyorsun. Ama o her şeyini bitirdik dediğin İran'ı teslim olmaya çağırıyorsun. Kendi elinizde nükleer silah varken başkalarının da aynı silahının olmamasını istemenin insani mantığı var mıdır Trump Efendi? Dahası İran'da bir rejim değişikliği niye olmasın diyebiliyorsunuz? Yüz milyonlarca Müslüman da Amerika'da bir rejim değişikliği olmasını temenni etseler bundan memnun mu olursunuz? Trump Efendi, size bir haber verelim. İran şimdi dar ve sınırlı imkanlarla da olsa Siyonist şehirlerini beklemediğiniz şekilde vurmaya başlayınca ve dünya Müslümanları nezdinde kalbi dualarla tebrik ediliyor. Bundan sonra Müslüman halklar sizin karşınızda daha yürekli direnecekler ve Siyonist finonuz da bundan sonra daha bir korkuya kapılacaktır. Sizin bu şirretliklerinizden bu hayırlar da sadır oldu Trump Efendi. Artık 10 gün kadar önceki gücünüz bile sosyopsikolojik açıdan dünya çapında büyük çapta zaafa uğradı Trump Efendi. Artık Bilad-ı Arap'ın petrodolar şeyhliklerine biz olmasak bir hafta bile ayakta kalamaz rejimleriniz diyemeyecek durumdasınız.